Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Muğla, Bodrum, Gümüşlük'ten devam ediyoruz. Yanımızda Mandi Camping kurucusu Göğün Sever Bey bulunuyor. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Ondan sonra karavan kampı kurma hayaliniz nasıl gerçekleşti? Ne zaman başladı bu serüven? Biraz bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Tabii ki ben yaklaşık 10 seneye yakındır karavan sektöründeyim.
Çok güzel.
Daha önce yine Türkiye'nin farklı yerlerinde iki tane daha karavan kampı açılışına destek oldum.
Burada nasıl hizmetler veriyoruz? Nasıl yardımcı oluyoruz gelen karavan kampçılarımıza, misafirlerimize?
Tabii dediğiniz gibi doğa severler, karavancılar genelde deniz kenarı yerleri seviyorlar.
Hı hı.
Bizim orman içinde, doğanın içinde.
Ya da orman içinde.
Burada ikisi de bir arada var benim kampımda.
Ne güzel.
Ben tabii yaklaşık 11 ay boyunca arazi aramakla uğraştım. En sonunda bu güzel yeri bir şekilde bu kuruculuğunu yaptık.
Hı hı. Keşfettiniz diyelim yani.
Aynen denize yürüyerek 2 dakika uzaklıkta, ormanın içinde.
Çok güzel.
Burada çok fazla ağaç ve kuş türleri var.
Ne güzel.
Karavancılar da geldiği zaman dalga varsa dalga sesleriyle uyuyorlar burada.
Ne güzel.
Kuş sesleriyle uyanıyorlar. Zaten karavanların içlerinde her türlü kendilerine destek olacak mutfak olsun, her şey, tuvaletleri, duşları hepsi var.
Hı hı. İhtiyaçlarını karşılayacak malzemeler de oluyor.
Biz de kamp olarak modern karavanlarıyla gelen misafirlerimize altyapı hizmeti sunuyoruz.
Çok güzel.
Bunlardan en önemlisi temiz su. Yani karavancıların en çok ihtiyacı olan temiz sularını karşılıyoruz.
Hı hı. En çok ihtiyacı olan.
Burada her parselde temiz su terminalleri var.
Hı hı.
Gri sularını bağlıyorlar. Yani gri su dediğimiz çeşmeyi açtığımızda giden su, suyun gittiği yere gri su diyoruz biz.
Evet.
Elektrik kullanmak isterlerse ki hepsinde güneş paneli var ama yine isterlerse elektrik terminalleri sağlıyoruz.
Hı hı. Ne güzel.
Yine ortak alan olarak kampımızda duşlarımız, tuvaletlerimiz, soyunma kabinlerimiz var. Daha rahat bulaşık yıkayabilmeleri için mutfak alanımız var. Çamaşırlarını yıkayabilmeleri için çamaşır alanlarımız var.
Ha, çok güzel.
Tuvalet sistemlerini tahliye etmeleri için de siz söyleyin kaset tahliye istasyonlarımız bulunuyor. Arazimizin tamamının etrafı tel örgülerle çevrili kamera sistemlerimiz var. Kamp görevlimiz sürekli burada yaşıyor. Burada da güvenliği sağlamış oluyoruz karavancılar için.
Ne güzel. Yani tabii o çok önemli biliyorsunuz.
Tabii.
Yani güvenilir bir yerde konaklamak, onu da sağlamak gerekiyor.
<laughs> Kesinlikle kapı sistemimiz uydu aracılığı. Yani kamp görevlisini bile aramadan kendiniz otomatik olarak kapıyı açabiliyorsunuz giriş çıkışlarda.
Evet.
Böyle de bir self servis bir hizmet sunuyoruz tüm karavancılara.
Vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ederiz size.
Tamam. Ben teşekkür ederim.